Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Melih Gökçek'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara'nın saygıdeğer güzel insanları, hanımefendiler ve efendiler, bu güzel açılış merasiminde hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ankara'nın ulaşımına önemli bir rahatlık sağlayacak bu biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Böyle güzel ve hayırlı bir hizmeti rekor denecek kısa bir sürede gerçekleştiren Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Melih Gökçek ve arkadaşlarına Ankaralılar adına sizin adınıza teşekkür ediyorum. Sadece tünelleri, köprüleri Yavuz Sultan Selim Bulvarı'nı açmıyoruz. 88 farklı hizmetin de toplu açılışını gerçekleştiriyoruz. Eskiden açılış yapmak için bir tane eser ararlardı. Nerede bir kulübe görseler koşa koşa gidip onu açarlardı. AK Parti iktidarında o kadar çok eser var, o kadar hizmet var ki yetişemiyoruz. 100'er, 200'er toplu açıyoruz, yine de bitiremiyoruz. Allah'a şükür bugüne kadar işimiz hizmet, gücümüz millet diyerek bugünlere geldik. Ankara, Cumhuriyet'in başkenti, devletin merkezi, 79 milyon vatandaşın adeta ikinci evi. Bütün milletin hukuku Ankara'dan sorulur. 15 Temmuz gecesi Ankara destan yazdınız, destan.
FETÖ'cülere, bölücülere göğsünüzü siper ettiniz. En güzel cevabı verdiniz. Cumhurbaşkanınıza, hükümetinize, bayrağımıza, ay yıldızlı bayrağımıza sahip çıktınız. Bölücülere fırsat vermediniz. Allah sizden razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun Ankaralılar. Aziz olun. AK Parti, Ankara AK Parti içinde büyük öneme sahip. 2001 yılında AK Parti hareketi, bu kutlu yürüyüş, Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'la Afyon'dan yola çıktı. 2002'den itibaren her biri devrim niteliğindeki bütün icraatlarımızı Ankara'dan, sizlerin arasından, baş şehrimizden gerçekleştirdik. Ülkemize çağ atlatan, milletin yüzünü güldüren sessiz devrimleri hep bu güzel şehirden gerçekleştirdik. Bizimle birlikte Ankara şaha kalktı, Türkiye şaha kalktı. Devletin güler yüzüyle üreten başkenti Ankara oldu. Dünyaya örnek şehir olmaya başkentimiz devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara'nın ve özellikle de Keçiören'in ulaşım sorununu hafifletmek, rahatlatmak için çalışmalar devam ediyor. Bildiğiniz gibi 31 Ağustos'ta Keçiören metrosunun test sürüşlerine başladık. İnşallah yakın zamanda sene başından itibaren de Keçiören metrosu hizmete giriyor. Ankara'daki ulaşım çilesi sona eriyor. Bütün Keçiörenliler sevinecek ama iki genç üzülecek. Çünkü onlar yazdıkları tweette diyor ki birbirlerine, aşkımız Keçiören metrosu gibi olsun, hiç bitmesin. Keçiören metrosu bitiyor ama sizin aşkınız hiç bitmesin gençler. Millet sevgisi, vatan sevgisi, bayrak sevgisi devam etsin.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu tören vesilesiyle Yavuz Sultan Selim Bulvarı da hizmete giriyor. Yavuz Sultan İstanbul'da 3. köprü olarak biliyorsunuz 26 Ağustos'ta hizmete girdi. Dünyanın en geniş asma köprüsü yollarıyla birlikte İstanbul'un trafiğini rahatlatan çok önemli, çok büyük bir proje. Boğaz'ın üzerinde yeni bir inci gerdanlığı takmakta Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarına nasip oldu. Değerli kardeşlerim, Selçuklu, Gülhane basın caddelerinin kesişiminden başlayıp Samsun yoluna kadar yapılan bu bulvar iki şeritli gidiş ve geliş olarak tamamlandı. Bu bulvarla beraber trafik %40 oranında rahatlayacak. Fatih Köprüsü'nün yükünü de böylece almış olacağız. Keçiören'in alternatif çıkışı yoktu. Bu bulvarla beraber artık alternatif çıkışı da olmuş olacak. Bugün bu yolun yanı sıra köprü, üst geçit, Batı Genç Çocuk Koruma Evi, Bala Pazar Yeri, parklar, arıtma tesisi, köy konakları, siteler esnafına AVM mobilya merkezleri gibi 88 projenin toplu açılışını yapıyoruz. Tutarı ne kadar? 2 milyar, 2 katrilyon. Ankara için helal olsun. Ankara daha fazlasına layık. Sayın Cumhurbaşkanım, Ankara son 14 yılda gerek şehircilik, gerek altyapı yatırımları bakımından biz sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun. Türkiye'nin bütün şehirlerine örnek olacak bir şehircilik gelişmesini Ankara'da birlikte yaşıyoruz. Bugün dünya Çevre günü, şehircilik günü. Dolayısıyla bu anlamlı günde Ankara'ya yeni eserler kazandırmanın da ayrıca mutluluğunu yaşıyoruz. Parklarıyla, yeşil alanlarıyla, dinlenme merkezleriyle diğer illerimize örnek hizmetleri Ankara bir bir hak ediyor ve kullanıyor. Bugün Ankara nüfusunun %98'i doğal gaz kullanıyor. Şehir içi otobüslerinin %80'i de temiz yakıt, doğal gaz kullanıyor. Tükettiği kadar elektriği Ankara neredeyse üretiyor. Dünyanın en büyük kentsel dönüşümünü Mamak'ta, Ankara'da gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin en büyük restorasyonu olan Hacı Bayram projesini de Ankara'ya kazandırdık. Uzay sistemleri entegrasyon test merkezini açtık. İnşallah TürkSat 6A uydumuz da %100 Türk mühendisinin, Türk işçisinin emeğiyle burada, Ankara'da üretilecek. Sincan, Çayyolu metrolarını daha önce hizmete aldık biliyorsunuz. Yeni Mahalle, Şentepe trafik hattı, teleferik hattı açıldı. Şimdi de Ankara'yı hızlı tren ağlarının merkezi yapıyoruz. Geçtiğimiz günlerde 29 Ekim'de Cumhurbaşkanımızın huzurlarıyla Avrupa'nın en büyük 6. Türkiye'nin en büyük hızlı tren garını da yaparak Ankaralıların hizmetine soktuk. Hayırlı uğurlu olsun. Sivas, İzmir hızlı tren hattı yapımı devam ediyor. Hızlı tren hatları içerisinde çalışmalar tüm hızıyla sürüyor. Sayın Cumhurbaşkanım, sevgili Ankaralılar, hizmetlerimizle, eserlerimizle sadece Ankara'ya değil, 81 vilayetimize projeler kazandırıyoruz, eserler kazandırıyoruz. Ama işimiz bitmedi. Durmak yok.
Durmak yok, durmak yok. 2023 hedeflerine kararlı bir şekilde emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah yarın bugünden daha güzel olacak. İşimiz çok, yolumuz uzun. Ama arkamızda kaya gibi milletimizin duası ve desteği var. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken yapılan tüm bu eserlerin hizmete girmesinde emeği geçen başta Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekibi olmak üzere Ulaştırma Bakanlığımıza ve ekibine ve bütün bu eserlerin ülkemize kazandırması için vizyonuyla, misyonuyla önümüzü açan, bizi teşvik eden saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyor. Bu projelerin, bu hizmetlerin Ankara'ya, Ankaralılara hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.